Toprağa düşen her tohum, geleceğe atılan bir adımdır. Çiftçilerimizin sabahın ilk ışıklarıyla başlayan emeği, tohumun toprağa düşmesiyle sadece ekin değil, bir medeniyetin mirasını yeşertir. Biz de Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak yerelden kalkınma ilkesiyle bu mirasa sahip çıkıyor, toprağın ve emeğin değerini büyütüyoruz. altı yılda on altı bin iki yüz elli dört çiftçi ailesine ve elli üç tarımsal sulama kooperatifine iki yüz elli iki milyon Türk lirası değerinde enerji desteğinde bulunduk. yirmi altı tarımsal sulama tesisi kurarak beş yüz kırk sekiz bin altı yüz otuz dokuz metre sulama borusu desteği verdik. Ayrıca yüz altmış bin altı yüz yirmi adet fidan, iki milyon yüz altı bin sekiz yüz altmış beş adet fide ve yüz kırk bin altı yüz kırk kilogram tohum hibe ederek toplamda elli sekiz bin dört yüz seksen dekar alanı tarıma kazandırdık. Makine ve teçhizat desteklerimizle de kırsal bölgelerimizde İ M C kültürünü yaşatmaya devam ediyoruz. Bunun yanı sıra Antalya'dan Dünyaya mottosuyla Uluslararası Gastronomi Festivali Food Fest Antalya'yı düzenleyerek şehrimizin yöresel mutfağını tüm dünyaya tanıtıyor ve hem Antalya'mızın hem de ülkemizin tanıtımına katkı sağlıyoruz. Çiftçimize verdiğimiz destekler, sürdürülebilir tarım projelerimiz ve yerel üretimi güçlendiren politikalarımızla on altı Ekim Dünya Tarım ve Gıda Günü'ne dikkat çekiyoruz. Tarımın geleceğine yaptığımız yatırımlarla toprağa ve emeğe verdiğimiz değeri perçinliyoruz. Çünkü biliyoruz ki güçlü bir tarım, sağlıklı nesillerin ve sürdürülebilir bir dünyanın anahtarıdır.